Türk asıllı Türk milleti düşman elinde esir kalamaz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk. İlçemize hoş geldiniz. Sağ ol.
Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene ne. Yerlerinize marş.
11 Mayıs 2013 günü ilçemizde meydana gelen hain patlamada 52 vatandaşımız şehit olmuş, 200'e yakın vatandaşımız da yaralanmıştır. Bu elim olay sonucunda hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar ve kederli ailelerine Allah'tan sabırlar dilerim. Değerli davetliler, Hatay ve Reyhanlı 20 yıl boyunca Fransızların işgali altında kalmıştır. Bu işgal sırasında Reyhanlı halkı da çok acı çekmiştir. Hatay'ın Türk devletinden ayrı kalmasının verdiği ızdırap Fransızların yaptığı zulümden daha acı olmuştur. Ama Hatay halkının Türk devletine ilhak olma inancı hiçbir zaman kaybolmamış ve yüreklerde bir meşale olarak yanmıştır. Bu statüyle Hatay, Fransızların zulmünden ve işgalinden kurtularak bağımsız bir devlet olma sürecine girmiş, 2 Eylül 1938 tarihinde bağımsız Hatay Devleti kurularak devlet başkanlığına merhum Tayfur Sökmen seçilmiştir.
İnkılapları doğrultusunda milli birlik ve beraberlik duygusu ile vatan sevgisi, bayrak sevgisi ve milli tarih şuurunu kaybetmeden sonsuza kadar yaşatacak ve ondan bir parça koparma düşüncesinde olanlara karşı canımız pahasına müdafaa edeceğimizi üstüne basarak söylüyoruz. Bize 74 yıl önce kutsal memleketi canını vererek kazandıran aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Sayın Kaymakamım, muhterem misafirler, 8 Temmuz Reyhanlı'nın onur ve bayram günüdür. Şanlı ordumuzun Reyhanlı'ya girişinin 74. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen bu anlamlı günde bizlerle birlikte bulunmanız sizlerin vatanınıza olan bağlılığınızın bir göstergesidir. Bu nedenle Hatay'ın kurtuluşunda emeği geçen başta Hatay Devlet Başkanı merhum Tayfur Sökmen ve silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diler. Bugünün anlamını Yüce Atatürk'ün söylediği gibi 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Daha önceleri daha coşkulu bir şekilde kutluyorduk. İşte Mehteran takımı geliyordu, askeri bando geliyordu ve çok daha farklı programlar yapıyorduk. Ama bu yıl bu şekilde karar verdi komisyon. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Emeğinizden dolayı.
Daha nice 8 Temmuz'lara dileğiyle ben de alıyorum. Teşekkür ederim.